Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kek yapıyoruz. Yani kurabiye yapıyoruz. İşte şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi malzemeler bunlar ve çikolata var. Ben birazcık tatacağım. Bu arada çok güzel. İşte ilk başta unu kavurduk. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi sıvı yağ koyuyoruz. Tamam. Bu kadar yeterli. Tamam. Şimdi pudra şekeri döküyoruz. Oy. Hayır, toz oldu. Sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Evet, şu an hamur kabartma tozu. Şöyle. Bence yeter bu kadar. Şimdi şeker vanilini koyuyoruz. Tamam. Arkadaşlar kabın haline bakın. Şimdi hamuru yoğuralım. Tamam. Arkadaşlar şu an hamurun son hali böyle. Şimdi içine ne istersek katabiliriz. Şu anda ben çikolatalı yapacağım. Sonra çikolata ekledikten sonra göstereceğim. Arkadaşlar şimdi böyle minik çikolatalardan koyacağız. Buna koyacağız. Yeter mi? Tamam, çikolatalarımızı koyduk. Öbürkü de kuru üzümlü, yani böyle olacak. Bir de diğeri de yani cevizli ve diğeri de cevizli ve kuru üzümlü olacak. Arkadaşlar şimdi biraz. Ne yapacağız? Şimdi böyle oluyor. Son bir tane kaldı. Evet. Tamam.
Arkadaşlar böyle oldu. Bakın bunlar dalgalı oldu şunlar. İşte bunlar da böyle çatalla çizik attık. Ve şimdi fırına götürüyoruz ve sonra yiyoruz. Arkadaşlar şu an fırında duruyor. Böyle pişecek ve sonra yiyeceğiz. Şu an fırında böyleler.
Arkadaşlar bu da tabaktaki. Azıcık manzarayı çekeyim. Arkadaşlar şu anda tadıyor. Bence güzel. Daha ceviz de var. Şimdi bu kadar da video. Hoşçakalın.